sizdele Akçakale'de Şanlıurfa'da çok farklı bir dönemde bir aradayız. İbnü'l-Esak ana ma'kum fi fatra fi hada'z-zaman fi Akçakale fi medineti Urfa. İsterdik ki böyle bir zamanda Böyle bir manzara içinde bir arada olmayalım. Biliyorum ki sizler şu anda gurbettesiniz. Ama burası farklı bir gurbet. ولكن أنتم في غربة مختلفة. زيرا، برازى سيسن إكينجى عينزى. لأنكم أنتم في بلدكم الثاني. سيداتي.

Şu ana kadar bizim bu kamplarımızda yaklaşık 150 bin Suriyeli kardeşimiz bulunuyor. an Yüce Türkiye'de 150 bin Ayrıca çeşitli vilayetlerimizdeki evlerde kalanlarla beraber bu sayı 220 bine ulaşmış durumda şu ana kadar Zalim Suriye rejimi Zalim Beşar

Bu ise babasını geçti. Unutmayın. Unutmayın. Şunu çok açık net görüyoruz. Aslında Allah'ın yardımı yakındır. Ve unutmayın men sabera zafera. Siz

Şu anda Suriye bir kutlu doğuma hazırlanıyor. Bu ise tüm Suriye halkının iradesinin iktidar olmasıdır. Biz Türkler olarak Arabıyla Kürdüyle Hristiyanıyla Tüm Dürzisiyle Tüm Suriye halkını Hangi inançtan olursa olsun Hepsini bugüne kadar sevdik Seviyoruz Nahnu <laughs> Turki كل Ayırmadık. Çünkü bizim aramızda 910 kilometre sınır var. Biz hem kardeşiz hem komşuyuz. İnşallah sonuna kadar yanınızdayız. Eksiklerimiz olursa, hatalarımız olursa, ilgili başbakan yardımcım bu işleri yakından takip ediyor. Ve eğer

ومن كل المنظمات المدنيه التركيه ان شاء الله ان شاء الله السلام عليكم Ve rahmetullahi ve berekatuhu fi amanillah ve İşte Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan ve Suriye muhaliflerinin lideri Muazzel Hatip. Suriyeli kardeşlerimiz çok teşekkür ediyoruz. Gününüz aydınlık olsun, geleceğiniz umutla da olsun. En güzel günler sizlerin olsun. Allah'a emanet olun.